Bu ikinci RobotStudio video. Öncekinde 6. maddeye kadar bahsettim. Ekranımda farklı maddeler vardı. 8 ve 9 aşağıda yazan. Ancak şu an onlara uygun görmedim. 7'den 13'e kadar yeni maddeler ekledim. Bunlardan bahsetmeyi düşünüyorum. Parça oluşturma, parça birleştirme, parça ayırma, parça kesişimi alma, tool takma, frame sorunu düzeltme, otomatik noktalama ve hareket. Bu frame sorunu dediğim olay bir iş malzemesinin üzerinde çizgileri aldıktan sonra, noktaları aldıktan sonra bu hareketi yaptırmak için <clears throat> noktaları path'e koyduktan sonra ünlem işareti çıkıyor. Bu ünleme dikkate aldığımızda, baktığımızda bunun tool'un açısının uymadığı, uygun olmadığını görüyoruz. Bunu düzeltmekten bahsedeceğim. Başlayalım küçük bir parçayla. Burada işte kutu, dikdörtgen yani 3 nokta alarak dikdörtgen, koni, silindir, piramit ve daire olarak çeşitlerimiz var. Yani temel olarak hepsinin üretimi, oluşturumu hepsi benzer. Kutudan başlayalım. Uzunluk ilk ekseninde uzunluk diyor. İlk önce ben yüksekliğe girmeyi tercih ediyorum. Mesela 100 birim yüksekliğinde olsun. Uzunluğu 200 birim olsun. Genişliği de 300 olsun. Yani bunu hatta oynayarak görebilirsiniz hangi eksende olduğunu. Açısı aşağıda Y'den genişliğini anlayabilirsiniz. 300 diyelim yani bu şekilde yerinde oluşturduğunuz yeri değiştirmek istiyorsanız X koordinatında ileri alabilirsiniz. Daha sonra Y'de tabii ki ileri alabilirsiniz. Yüksekliğiyle oynayabilirsiniz. Tabii daha da fazla ileri gitti. 1500 tarzı yani bu şekil oynayabiliyoruz. Ve bu noktaları boş bırakamıyoruz. En aşağı 0 verip merkezi oluşturabiliyoruz. Daha sonra create dedikten sonra bu parçamız oluşuyor. Bu parçamızı silelim. Ya da kalsın. Daha sonra 3 noktayla yani uzunluklarını biliyorsunuz diyelim. X koordinatı kırmızı, Y yeşil, Z mavi. X koordinatında uzunluğu diyelim ki 3, Y'de 200 ve yukarı yüksekliği de 500 diyelim. Bir parça yine oluşturduk. Create dediğimizde bu parçayı görebiliyoruz. Dışarıdan taşan part 1. Bu da part 2. Yani ürettiğimiz parça 2. Şimdi koniden bahsedelim.
Radius dediği yarı çapı. Yine yüksekliğe girmenizi tavsiye ederim. Ne olup ne bittiğini daha iyi anlıyorsunuz. Yarı çapı ne olsun? 200 olsun mesela. 4 200 olsun. İleriki bir noktada koyalım. Yani bu şekilde yeriyle oynayabiliyoruz. Eksi koyduğumuzda başına ters yönde hareket ediyor. Eksi y'ye doğru gidiyor. Normal pozitif yaptığımızda da artı yöne doğru gidiyor. Yüksekliğiyle de oynayabiliriz. Create diyorum. Bir parçamız daha oluştu. Başka ne kaldı? Silindirimiz kaldı. Silindirimiz de aynı mantıkla yine. İlk önce yüksekliğine giriyorum. 300 yüksekliği olsun. Yarıçapı da yine 300 olmasın. 200 olsun. Bunun da yerleriyle oynayabiliriz. 1000 diyelim. Bana da 100 diyelim. Yakınlaşsın. Hatta 200 diyelim. Yakınlaşsın. Create deyip oluşturabiliyoruz. Piramitten bahsedeyim. Piramitte bir tane farklı özellik var. Bu da köşe olayı. Yani 4 köşe mi istiyorsunuz? 5 köşe mi? 6 köşe mi? 7 köşe mi? O sizin oluşturacağınız parçaya kalmış tamamen. Yüksekliğini yine giriyorum. İşte yarı çapı. Yani yarı çapı diyemeyiz buna tabi de. Uzaklığı yani. Birbirine olan uzaklığı. Böyle oluşturma yapabilirsiniz. Create diyorum. Daireye geliyorum. Dairede sadece yarı çapı veriyoruz. Yalnız buna dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Şimdi diğer noktaların oluşturma noktası hep yukarıda. Yani oluşturma noktası zeminde, daha sonra yukarı doğru yükseliyor. Bunda yarı çapı aşağı doğru gidiyor. Yani girdiğiniz değeri Z'ye tanımlayacaksınız. Yukarı çıkmasını istiyorsunuz veya parçanızı daha mı yukarı koymak istiyorsunuz? Ekliyorsunuz üzerine yani. 200 birim yukarıda olsun diyecekseniz yarı çapını ekliyorsunuz. 600 tarzı. Bu şekil.
Create dedikten sonra oluşturabiliyoruz. Kaç dakika olmuş? 6.30. Tamam, devam edelim. Bahsettiğimiz parça oluşturmayı yaptık. Şimdi parça birleştirme, parça ayırma, parça kesişiminden bahsetmek istiyorum. Şunlar gereksiz, bunları siliyorum. Sadece part 1 ve part 2 bana yeterli. İlk önce parça birleştirmeden bahsetmek istiyorum. Şimdi bunları union, subtract ve intersect olarak adlandırmışlar. Union'la birleştiriyoruz. Tıkladığımızda bir sekme açılıyor. Keep orijinal, yani kendisini orijinal parçaları korusun mu? Ben korumasını istemiyorum. Bir parça altında toplansın. Birleştirmede istediğinizde tıklayabilirsiniz. Yani birinci parça, ikinci parça fark etmiyor. Create dediğinizde yeni bir parça oluşuyor. Tamamen bütünleşiyor yani. Önceki halinde bu iki parçaydı. Hatta geri döndüreyim. Bakın. İkisini birlikte seçemiyorum. Peki parça oluşturmayı anladık. Tamam. Şimdi de parça ayırmaya gelelim. Yani bundan bunu çıkartalım veya birinci parçadan ikinci veya ikinci parçadan birinci parçayı çıkartalım. Onu da subtract diyoruz. Yine orijinalini korumasın. Eğer birinci parçadan ikinci parçayı çıkarmak istiyorsak ilk önce birinci parçayı seçiyoruz. Bir de şöyle bir olay var. Buna tıkladığınızda başka bir tıkladığınızda bazen seçmeyebiliyor. O yüzden mutlaka buraya tıkladıktan sonra burayı seçin. İkinci parçayı seçtim. Create diyorum ve çıkardım. Bu parçadan bu parçayı çıkardım. Evet, siz diyelim ki bu parçadan bunu çıkarmak istiyorsunuz. İlk önce bunu seçiyorsunuz. Yani ilk önce kalmasını istediğiniz parçayı seçiyorsunuz. Daha sonra çıkarmak istediğiniz parçayı seçiyorsunuz. Create dedikten sonra geri kalan parça burada. Tam yine başa döndürüyorum. Bir de kesişim noktalarını almamız var. O da intersect diye adlandırılmış. Onun için de ilk önce, yani ilk öncesi ve sonrası yok. Sonuç olarak ikisinin ortak noktasını alıyor. Birincisini ve ikincisini seçtikten sonra create dediğimizde ortada kalan bölmeyi seçiyor. Dakikamız 8, 9 dakika olmuş. Sanırsam tool takmayı, frame sorunu düzeltmeyi, otomatik noktalama hareketi diğer videoda bahsedeceğim. Şu an videoda bunlar yeterli olmayacak. Vaktimiz yetmeyecek. Diğer videoda görüşmek üzere.